Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi vize sınavları yaklaşıyor. 2-3 gün süre kaldı. Önümüzdeki hafta sonu vize sınavlarınız olacak. 2 gün süre kaldı. Bugün çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günü sınava gireceksiniz. Diğer hafta sonu da Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin vize sınavları olacak. Güz dönemi vize sınavları olacak. Öncelikle Atatürk Üniversitesi'ne bakalım. Atatürk Üniversitesi sınavlarında eski sınav soruları veya deneme sınav soruları çıkar mı? Atatürk Üniversitesi'nde eski sınav sorularından çok deneme sınavlarından soru gelebiliyor arkadaşlar. Eski sınav sorularından çok nadir soru gelebiliyor. Her dersten 20 soru soruluyor biliyorsunuz. 20 sorudan belki 1-2 tane eski sınav sorusu olabilir. Ancak deneme sınavlarından soru gelebiliyor arkadaşlar. Birkaç tane deneme sınavlarından soru gelebiliyor. Bazen 3-4 tane gelebiliyor. Yani eski sınav sorularından çok deneme sınavlarına çalışırsanız oradan soru gelme ihtimali olabilir. Tabii ki eski sınav sorularından veya deneme sınavlarından ne kadar soru gelecek? 3-4 tane belki gelir, belki 1-2 tane gelir. Soruların geneli yeniden hazırlanmış olur. Her sınav için sorular yeniden hazırlanır. 17-18 tanesi yeniden hazırlanır. 1-2 tane eski sınav sorusu veya deneme sınav sorusu içine koyulabilir. Bazı derslere de hiç koyulmayabilir. O yüzden eski sınav sorularına veya deneme sınav sorularına güvenmeyin arkadaşlar. Bazı derslere belki de hiç koyulmayabilir. Hepsi yeni soru olabilir. Bu yüzden de daha çok konu çalışmanız gerekir. Kitaplarınıza çalışmanız gerekir. Derslerinizin videoları varsa videolarını izleyin, konu çalışın, kitaplarınıza çalışın. Her sınav için soruların geneli yeniden hazırlanır. Bir iki tane eski sınav sorusu çıksa veya deneme sınav sorusu çıksa bile yine dersleri geçemezsiniz. Dersleri geçemediğinizde de ne olur? Mezuniyet süreniz uzar, sürekli ücret yatırmak zorunda kalırsınız, sürekli sınavlara katılmak zorunda kalırsınız. Kaydınızı yeniledikten sonra hemen derslerinize çalışmaya başlayın, kitaplarınıza çalışın, videolar varsa videolara çalışın. Eski sınav sorularını ve deneme sınavlarını da yine çözün. Onlardan da soru gelme ihtimali olabilir. Hem de kendinizi test etmiş olursunuz. Sağda solda bu konuda çok fazla bilgi kirliliği var. Sadece eski sınav sorularına çalış, deneme sınavlarına çalış gibi bazı arkadaşlar gruplarda, sosyal medyada bu tür yorumlar yapıyorlar. Sadece bu şekilde yaparak eski sınav sorularını, deneme sınavlarını çözerek sınava katılırsanız sınavlarda başarısız olursunuz, mezuniyetiniz uzar, sürekli ücret yatırırsınız, sürekli sınavlara katılmak zorunda kalırsınız. Bu şekilde kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Deneme sınavlarını veya eski sınav sorularını çözmeyin demiyoruz. Bu şekilde de anlaşılmasın, çözün. Ancak sadece bunlara çalışarak sınava katılmayın diyoruz. Atatürk Üniversitesi'nde deneme sınavlarına ÖYS'den ulaşabiliyorsunuz. ÖYS sistemine girdikten sonra deneme sınavlarına oradan ulaşabilirsiniz. Peki eski sınav sorularına nereden ulaşacaksınız? Eski sınav sorularına sadece uygulamadan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi'nin hibrit uygulaması var. Sadece oradan ulaşabilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar farklı uygulamalar, resmi olmayan uygulamalardan da kesinlikle çalışmayın. Uygulama mağazalarından rastgele uygulama indirip çalışmanızı da kesinlikle önermiyoruz.
O tür uygulamaları kimler hazırlıyor, nasıl hazırlıyor, güncel mi değil mi? Ne olduğu belli olmayan uygulamalardan da çalışmayın. Resmi uygulamalardan, resmi siteden çalışın. Sınavlarınıza bu şekilde hazırlanabilirsiniz arkadaşlar. Peki Anadolu Üniversitesi'nde eski sınav soruları sınavda çıkar mı? Eski sınav sorularından arkadaşlar yine Atatürk Üniversitesi'nde olduğu gibi birkaç tane çıkabiliyor. Bazı derslerde biraz daha fazla çıkabiliyor. 4-5 tane çıktığı derslerde olabiliyor. Ama tüm derslerde bu şekilde çok fazla eski sınav sorusu çıkacak diye de beklemeyin. Bazı derslerde birkaç tane çıkıyor, 1-2 tane çıkıyor, 3 tane çıkabiliyor. Bazı derslerde eski sınav soruları hiç çıkmıyor. O yüzden arkadaşlar sizler de yine sadece eski sınav sorularına çalışarak sınavlara katılmayın. Derslerinize çalışın. Canlı dersleriniz var. Canlı derslerinizi kesinlikle izleyin. Canlı derslerin tekrarını izleyin. Müsait olduğunuzda tekrarını izleyin. Sizde canlı dersler çok etkili. Zaten hocalar konuları canlı derslerde anlatıyorlar. Ünite ünite anlatıyorlar. Canlı derslerin tekrarlarını mutlaka izleyin. Eski sınav sorularını da yine çözün. Ama sadece eski sınav sorularını çözerek sınavlarınıza katılmayın arkadaşlar. Vaktiniz varsa kitaplarınızda da çalışın ancak canlı derslerinizi mutlaka izleyin. Kesinlikle izleyin. Canlı derslerinizin tekrarını izleyip eski sınav sorularını da çözerseniz, sınava bu şekilde katılırsanız derslerinizde büyük ihtimalle başarılı olursunuz. Kesinlikle bu şekilde yapın. Kitaplarınızda da çalışırsanız daha da güzel olur. Kısa videolar var. Onları izlemenize çok da gerek yok. Canlı dersleri izlerseniz o kısa videoları izlemenize çok da gerek yok. Ama benim vaktim var, izlemek istiyorum derseniz tabii ki izleyin. Anadolu Üniversitesi'nde okuyorsanız da arkadaşlar bu şekilde sınavlarınıza hazırlık yapın. Eski sınav sorularına da e-kampüsten ulaşabiliyorsunuz. Ders materyalleriniz arasında eski sınav soruları da var. Farklı bir uygulamaya vesaire ihtiyacınız yok. E-kampüsten hepsine ulaşabiliyorsunuz.